Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Geldik boğalara. Eylül ayı biliyorsunuz tutulma ayı. Güçlü bir ay tutulmamız var Eylül ayında. Bunun etkileri ve aynı zamanda üç Eylül'deki yeni ayın etkileri üzerinde duracağız. Bununla ilgili genel yorumu birinci videoda anlattım. Onunla bağlantılı olarak kendi burcunuzda dinlemenizde fayda var. Güneş ve yükselen, özellikle yükselen burçlar noktasında. Şimdi iki Eylül'de Plüton'un yirmi dokuz derece Oğlak'la geriye çekilme pozisyonu sizin yurt dışı bağlantılarınızla alakalı, yurt dışı eğitimiyle ilgili vizeydi ya da buna benzer taşınmaydı, göç etmeydi ya da önceden kurulan bir bağlantının yeniden kendisine hatırlatması şeklinde gösterebilir. Bu krizli bir derece olduğu için çeşitli sorunlarıyla birlikte gelebilir. E, mümkün olduğunca üstesinden gelmeye çalışmak tabii ki en e, doğru, en sağlıklı yaklaşım olacaktır ama zorlayıcı bir hat olduğunu bilmekte e, fayda var. üç Eylül'de Zosma'da, Başak'ta bir yeni ayımız e, gerçekleşecek. E, bunu e, beşinci ev dediğimiz e, noktadan alıyorsunuz. E, beş ve on bir kaspında yaşayacak olduğunuz Eylül ayındaki hem bu yeni ay, işte on sekiz Eylül'de de on birinci evde yaşayacak olduğunuz bir e, dolunay, yani tutulma hattınız var. E, bu astrolojide bizim iyicil gördüğümüz evlerdir, sevdiğimiz evlerdir. Bu noktada bazı akışı, e, bazı tutulma etkilerini daha hafif geçirmek gibi bir e, avantaja sahipsiniz. Şimdi tabii şuna dikkat etmek gerekiyor. Eğer ebeveynseniz, ebeveyn bir boğa iseniz çocuklarla olan ilişkiniz e, burada yeni bir döngüyü açacak demektir. Daha titizlenebilirsiniz, daha bir hassasiyet gösterebilirsiniz. E, bazılarınız daha bir takıntı haline getirebilir ya da E, çocuklarınızla olan ilişkileri düzenlemek adına e, kolları sıvayabilirsiniz. E, buna benzer güzel bir açılım olabilir. Bazılarınız, yani ebeveyni olmayan, e, bazılarınız yeni bir ilişkiye başlayabilir. Hani böyle daha düzgün, oturaklı bir ilişki olsun hayatımda şeklinde. E, buna benzer bir açılım yaşayabilir bu Başak yeni ayıyla birlikte. Ya da e, sevdiği bir hobiye başlayabilir. Çünkü Başak aynı zamanda çalışkanlığıyla da ünlüdür. Ee, böyle titiz yaklaş, titiz yaklaşımı vardır. Belki bununla alakalı hayatınızda e, sizi meşgul edecek önemli bir hobiye de sahip olabilirsiniz bu noktada. E, spekü-, spekülatif işlerle uğraşan borsaydı, Bitcoin'de, e, bunlarla ilgili e, yine dengesiz bir süreç içinde olduğumuzu bilmekte fayda var. E, ekonomi e, gitgelde bir durumda, dövizde artış beklenmekte, besin fiyatlarında artış beklenmekte. E, bununla ilgili, bununla ilgili risk kaldırmayan bir yeni aydan ve e, bağlamında tutulmadan söz ettiğimiz için oldukça hassas bir terazi e, dahilindesiniz. Bunu da bilmenizde fayda var. dört Eylül'deki Mars Yengeç e, özellikle iletişim, araba alım satımı eğer var ise trafikte dikkatli olmanız gereken bir süreci getirir. Çünkü Mars Yengeç zararlı bir pozisyondadır. Ee, kendisinin rahat hissetmediği, öfkeyi derinlere gömdüğü ve hiç beklenmeyen bir zaman diliminde, kişinin de kendisinden beklemediği bir zaman diliminde ortaya aşırı bir şekilde dökmesiyle meşhurdur. meşhurdur. Ee, bu sizin işte e, trafikte e, çok vakit geçirenler için, e, işte araç kullananlar için e, iletişim dilinde sorunlar yaratabilecek bir potansiyeli anlatmakta. Çünkü bu Mars Yengeç'in etkisini dediğim yine e, genel videoda, bilgilendirici videoda anlattığım gibi iki bin yirmi beşin e, yirmi beş Şubat'ına kadar e, yoğun olarak yaşıyor olacaksınız. Dolayısıyla e, e, Mars Yengeç'in dört Eylül'deki sürecinde yaptığınız sözleşmeler, birileriyle aldığınız verdiğiniz sözler, iletişim kazaları, bunlar hayatınızda ve aynı zamanda kardeşlerle ilgili husumeti olanlar varsa bunlar büyümeye aday. Büyümeye aday. Komşularla olan ilişkilerinize özellikle dikkat ediniz. Hayatında buna benzer, e, açık noktaları olan boğalar varsa özellikle dikkat etmekte fayda var. Çünkü e, ciddi gergin bir enerjiyle giriş yapıyor olacak Mars Yengeç. Akabinde on sekiz Eylül'deki tutulmayı dediğim gibi iyicil bir ev dediğimiz isteklerimizin, ideallerimizin gerçekleştiği, arzularımızın gerçekleştiği on birinci ev. Aynı zamanda bu dahil olduğumuz gruplar, topluluklar, örgütler şeklinde kendisini gösterir. Ee, eğer buna dair bir yapılandırma içerisinde, içerisindeyseniz çeşitli, çeşitli dağılmalar, çözülmeler, yeni üyelerin gelmesi, bazı üyelerin eksilmesi şeklinde kendisini gösterebilir. Ee, eski arkadaşlarınızdan e, hastalık, kayıp haberleri alabilirsiniz maalesef. Ee, kendi sağlığınızla ilgili bazı düzelmeler olabilir. Sandal Bahar Yıldızı'ndan kaynaklı olarak yine çift taraflı düşünmek gerekir. Ee, balık enerjisinden kaynaklı. Yani hayatınızda bir yandan da çeşitli iyileşmelerin olasılığı söz konusu. Burada en önemli madde her iki üç Eylül'de de, yani yeni ayda ve bu dolunayda da her iki önemli tarihte de harcamalar noktasında çok dikkatli olmalısınız. Ekstra harcamalarınız olabilir, e, masraflarınız artabilir. E, burada müsrifliğe özellikle dikkat etmenizde e, fayda var. yirmi üç Eylül'deki Venüs Akrep geçişiyle özellikle ilişkilerinizde, eğer varsa iş ortaklıklarınızda e, yine e, çatışmacı bir döneme giriyor olabilirsiniz. Özellikle e, iş ortaklıklarında işte hasılatın nasıl paylaşılacağı, eğer bir borç varsa bunun nasıl ödeneceği şeklinde durumlar olabilir. İlişkilerde aşırı talepkar, sahiplenici, kıskanç, haris e, şeklindeki davranışlar, e, aşırı talepkar istekler e, artabilir. E, bu tabii e, ilişki için çok sağlıklı bir döngüyü getirmez. Özellikle bunlara dikkat etmenizde e, fayda var ilişki ve iş ortaklıkları noktasında. E, bir tutulmanın olduğu ay olduğu için Eylül ayı zaten e, önem e, atfeden, e, önemli olduğunu söyleyen bir ay. Dolayısıyla e, bu ay dahilinde yaşadıklarınız, yaptıklarınız, yaşadıklarınız, yaptıklarınız önümüzdeki ay tutulmalarına kadar etkili olacağı için oldukça tedbirli e, ve önünüzü görerek adım atmanızda e, fayda var. Gelecek aya görüşmek üzere.